Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ceza yerli plaka remake nasıl yaptık bunu göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce şunları belirtmek istiyorum. Remake videoları ileride gelmeyebilir. Bunun nedeni ise benzerini yaptığımız için telif sorunları ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden de kanalın kapatma durumları oluyor. Tabi bunların devamının gelmesini istiyorsanız like, yorum ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz şimdilik videoya geçelim. Evet, burada bildiğiniz gibi Ceza'nın vokali var. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Yani vokalin üstünde bir mix işlemi uygulamadım.
Üstüme iyilik sağlık dostlar. Çakal.
Onun haricinde iki tane burada serumumuz var. Bir tanesinde analog lab, bir tanesinde de serum kullandık. İsterseniz göstereyim şöyle size. Serumdan şu sesi elde ettik. Onun haricinde Pattern 1'de analog lab'imiz var. Bunu birazcık daha arkadaki o lead'in sesini vermek için kullandık. Melodimiz tam olarak böyle. Basic bir melodi, kolay. Herkesin yapabileceği bir melodi. Onun dışında şarkıda bildiğiniz gibi 808 var. 808'imizi bu şekilde kullandık. Burada büyük ihtimal kicklerle yapmışlar bunu. Ama ben birazcık daha iyi duyulması için kick yerine 808 kullandım buradaki yerde. Kicklerimize bakalım bir. Burada bir rol yapmışlar kicklerle birlikte, onu biz de yaptık. Buradaki hi-hat'imiz iki step yerine aralarına bir tane daha koyuluyor. Onun dışında farklı bir şey yok. Burada da snare'ımız var. Şimdi build-up'ımıza gelecek olursak, build-up'ımızda şöyle bir şey kullandık. Hem hi-hat kullandık, hem snare kullandık, hem shaker kullandık, hem de clap kullandık. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Dinleteyim.
Onun haricinde burada bir basımız var şarkıda olan. Bunu direkt kendi derimden aldım. Daha sonra burada bir filmimiz var. Şarkının nakarat girişinden önce bir tane elektro synth gibi bir ses geliyor şöyle. Bunu da aynı şekilde yine Serum'dan aldık. Onun haricinde basımız var burada. Basımızı one shot olarak kullandık. Şöyle göstereyim size. One shot bir bas. Burada bir hornumuz var. Ana şarkının arkasında bildiğiniz gibi şuradan dinletebilirsem size bakayım bir. Orijinalinde bir horn sesi var arkada bakın. Biraz daha trompet gibi ama biz burada horn kullandık. Onu dinleteyim size. Clap'imiz var. Snare yerine clap kullandık. Perküsyonlarımız var. Gunshot efektimiz var. Nakaratımızın ikinci kısmında da clap, hi-hat ve perküsyonların hepsini birlikte kullandık. Burada ana melodimiz de giriyor onunla birlikte. Şöyle dinleteyim. Daha sonra değişiklik olarak ikinci nakaratta var. Burada arada bir beklemek yerine direkt nakaratın ikinci kısmına giriş yapmışlar. Burada bir bekleme kısmı vardı. Burada yok. Direkt giriş yapılıyor. Bir de öncesinde bir horn sesi eklemişler. Yani fazla bir olay yok şarkıda. Zaten herkes biliyor. O yüzden fazla oynamamışlar üzerinde. Sadece kendilerine göre değiştirmişler bir tık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, like'larınız ve abone olmanız bizi daha da ileri taşır. Bu sayede daha iyi videolar, daha iyi içerikler çekebiliriz. Ama dediğim gibi ileride remake videoları fazla gelmeyebilir. Nedeni de teliften dolayı. Telif işleri biraz sıkıntı. Kanalı kapatmaya kadar gidiyor. Ama tabii sizin desteklerinizle bunları da aşabiliriz. Yeter ki siz sadece destekleyin. Proje dosyasına ulaşmak isterseniz Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना।